Merhabalar arkadaşlar. Lpsem Raven Queen L P S kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Sunny Reis ve bu videoda sizlere ufak bir duyuru duyuruda bulunacağım. Uzun zamandır, hatta baya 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 bir uzun zamandır yeni video yükleyemiyordum. Bunun sebebi internetti. İnterneti halledemiyordum. Yani yüklenemiyordu. İnternet sıkıntım vardı. Ee, o yüzden birkaç gün daha idare ederseniz çok mutlu olacağım. Ufak bir kendi videosu çektim. Televizyon yapımını gösterdim. Ee, işte onu da yani onu da internet sıkıntısını halleder halletmez onu da YouTube'a yükleyeceğim zaten. Uyarıma dikkate aldığınız ve anlayışınız için hepinize çok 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 teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı, güzel yorumlar atmayı ve video önerilerinde bulunmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada bu videoyu nasıl yüklüyorsun diye soranlar olursa bu videoyu mobil veriyle yükleyeceğim arkadaşlar. Ee, ama diğer videoları mobil veriyle yüklersem internet biteceği için internet sıkıntısını halletmem gerekiyor. Bu videoyu maalesef ki mobil veriyle yükleyeceğim. Ama yani çok uzun video, yani evcilik oyunları bu duyuru videolarına göre tabii ki de daha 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 uzun olduğu için onları mobil veriyle yüklersem internet biter. Bu yüzden onları e, internet sıkıntısını halleder halletmez yükleyeceğim. E, hoşça kalın.